Bu arada senin de bahsetmiş olduğun sol bek mevzusunda tabii ki zaman zaman orada farklı dizilişler görebiliyoruz ama asıl sol bek mevkiine baktığımızda Angelino ve Kazımcan Karataş olduğunu biliyoruz. Bu noktada Angelino'nun opsiyonun devreye girmesi noktasında Leipzig'le görüşmeleri vardı ama oradan bir sonuç çıktı mı ve Okan Hoca'nın şu anki Kazımcan tercihleri o opsiyon devreye girmesin diye mi sence?
Şu an o konuda herhangi bir çözüm bulunmuş değil. Okan Hoca'ya geçen maç bu soruldu. Maç önü sorulmuştu yanılmıyorsam. Bayern Münih maçı öncesi ya da Kasımpaşa maçı sonrası. Yani ben bununla çok ilgilenmiyorum. Ben oyuncu tercihlerini performansa göre yapıyorum dedi ama yani yapılan tercihler pek öyle göstermiyor. Yani burada teknik heyette, yönetimde Angelino konusunda biraz böyle tedirginler bence. Yani o opsiyon devreye girip parayı ödeme konusunda biraz tedirginler. Çünkü Bayern Münih maçında çok çok iyi bir Angelino performansı vardı. Galatasaray'daki en iyi performansını gösterdi. Ki o maç öncesinde de konuşmuştuk. Yani Angelino bizim beklentimiz çok yüksek olduğu için tabii ki o beklentiyi karşılayamadı ama yine de mesela istatistiklere baktığımızda birçok alanda, birçok iyi olması gereken alanda zaten istatistiksel olarak bazı şeyleri kağıt üstünde yansıtıyor, sahaya yansıtıyor ama tabii beklenti çok büyük, o yüzden yeterli gelmiyor. Yani çok kötü bir Angelino performansı yok bence Galatasaray'da. Ama soru işaretleri de var. Yani çünkü beklenen düzeyde hep şunu söylüyorum. Yani geçen sene Torreira alındığında Galatasaray için her şey çok netti. Nasıl bir katkı alacağı çok netti Galatasaray'ın. Angelino'nun da sol bekte benzer bir etki yapması bekleniyordu. O görülemedi. Yine dediğim gibi belli bir kalitesi var. Ama bu soru işaretleri biraz etkiliyor. Yoksa Bayern Münih maçından sonra açıkçası dün Angelino'nun başlamasını beklerdik. Başka bir mantıklı açıklaması yok bence.
Peki hemen bir başka yorumlara geçiyorum. İlk 11 sol bek Kaan olup da Kazımcan ikinci yarı daha iyi olurdu demiş bir izleyicimiz. Ziyech hakkında yorum yapanlar var. Yunus'u arar olduk, Ziyech kötü demişler. Aslında bu konuyla birlikte, yani bu soruyla birlikte yeni gelen transferlerin performansı ve devre arası transfer dönemine de biraz geçiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü artık Zaha da kendi potansiyeline dönmeye başladı gibi, hem skor anlamında katkı sağlıyor hem de en azından ilk geldiği zamana göre daha iyi oynadığını görebiliyoruz. Ama hiç verim alınamayan oyuncular da var. Bunlardan bir tanesi Ndombele, zaten sürekli konuştuğumuz gibi. Devre arasında, yani artık senin de şu anki duruma baktığımızda bu tabloyla ayrılmasını beklediğin isimler kimler?
Yani şöyle bir kere izleyicimizin yorumuyla başlayalım. Yunus takımdayken de Yunus çok fazla <laughs> eleştiriliyordu yani Yunus'un ne işi var diye. Bu işin sonu yok yani bu tüketim olayının sonu yok. 2 maçla 3 maçla oyuncuları değerlendirmek de çok sağlıklı bir şey değil. Ben Ziyech'in bu arada dün iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Yani Ziyech olmasa Galatasaray dün hücum edemeyebilirdi. Biraz belki plan da o doğrultuda yapıldı. Çünkü bu sene zaten işte Ziyech transferi gündeme geldiğinde planlama yapılırken düşünülen şey buydu. Geçen sene Galatasaray'ın aslında sağ kanadında çok verimli oyuncular vardı. Bir tanesi Rashica önemli katkı sağladı Galatasaray'ın şampiyonluğunda. Yunus zaman zaman özellikle ikinci yarıda önemli katkılar yapmıştı. İşte Zaniolo sonradan oraya geldi. Aslında sağ kanatta hem bir yoğunluk hem de katkı alabildiği bir durum vardı ama geçen sene Galatasaray'ın oynadığı oyundan şu an biraz özellikle lig maçlarında evirmeye çalıştığı şey daha topa sahip olan, topu kontrol eden, orada biraz daha set hücumu yapabilen bir yapıya oturtmaya çalışıyor Galatasaray'ı Okan Hoca. Ziyech bu açıdan önemliydi. Yani dün de zaten bunları yapmaya çalıştı. Belki çok top kaybı yaptı ama çok denedi ve yani hücumla ilgili aksiyonlar genelde onun üstünden geldi. Zaha'dan bahsettin. Yani Zaha hala bence beklentinin altında. Şunu beklememek gerekiyor belki. Biraz beklentiyi de doğru ayarlamak gerekiyor. Zaha'dan beklenti yani Crystal Palace'taki gibi alsın, 3 kişiyi geçsin, çalım atıp gol atsınsa bu Galatasaray seviyesinde özellikle lig maçlarında çok olabilecek bir şey değil. Çünkü Crystal Palace'ın oynadığı oyun başka, Galatasaray'ın oynadığı oyun başka, ligdeki yerleri, konumları çok daha farklı. Oradaki durumu burada beklememek lazım ama Zaha en azından belli bir sorumluluk almaya başladı. Daha fazlasını yapması gerekiyor. Mesela Icardi'nin durgun olduğu, yani bu artık sakatlıktan dolayı en azından skor üretemediği maçlarda iki maçtır Zaha bir skor yükünü üstleniyor. Bir şekilde en azından gol üretiyor. Sağ kanattan henüz bu katkıyı alamadı Galatasaray. Ben Ziyech'ten umutluyum. Milli ara dönüşü bence çok belirleyici olacak. Çünkü Ziyech soru işaretlerini barındıran bir oyuncu, kabul edelim ki. Çok çok önemli bir kalite. Çok yakın zamanda işte geçen kış döneminde Paris Saint-Germain'e gidecekti. Kapıdan döndü. Onun öncesinde Dünya Kupası'nda çok önemli işler yaptı ama ister istemez kafamızda soru işaretleri var. Eğer milli ara dönüşü artık daha fiziksel olarak hazır, daha ayakları yere sağlam basan bir Ziyech görürsek Galatasaray adına çok çok önemli bir gelişme olacak bence bu. Çünkü tekniğini gösteriyor, futbol aklını gösteriyor. O mesela dün yani Icardi biraz daha gününde olsa Ziyech belki maçı 1-2 asistle bitirebilirdi. Onun da etkisi var. Sadece Ziyech'e de burada bir suç bulmamak lazım ama çok sorumluluk aldı. Sadece biraz daha ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor. Dediğin gibi orta sahada Ndombele dün ısınmaya bile çıkmadı. Yani özellikle baktım takımda ısınanlar arasında Ndombele yoktu. Daha önce de konuştuk yani teknik heyet, yönetim biraz Ndombele'den ümidi kesmiş gibi gözüküyor. Çok yani hazır hale gelmesi bekleniyordu. İlk dönemde de Okan Hoca zaman zaman süre verdi. İşte Kopenhag maçında oyunu aldı, Manchester maçında oyunu aldı.
Ama oyuncudan pek beklenen dönüşler alınamıyor antrenman performansı olarak da. O yüzden dün ısınmaya bile gitmedi ki aslında bu kadar yoğun tempoda maç yapmış bir takımda en azından belli bir noktada olacak Ndombele fayda sağlayabilirdi. Demek ki bunu görmediler. Yani devre arasında bir an önce Ndombele ile yolların ayrılması gerekiyor gibi gözüküyor şu anki tabloda. Zaten biraz tabiri caizse kumar oynanarak yapılmış bir transferdi. Transferin son günü eldeki imkanlar dahilinde alınabilecek tek isim gibi gözüktüğü için alındı ama beklenen alınamadı Ndombele'den. Bir an önce bu işi çözmek gerekiyor sanki.
Bir başka izleyicimizin sorusunu ekrana getiriyorum. Demiş ki Kerem'in iyi oyuncu olduğu konusunda şüphemiz yok fakat o pozisyonda kaçırdığı goller bizi ve takımı yıpratıyor, çözüm bulunmalı demiş. Aslında zaman zaman da konuşuyoruz Kerem'in yeni mevkisindeki bir alışma süreci var ama sol kanatta olduğundansa biraz daha etkisiz kalabiliyor bu pozisyonunda. Neler söylersin? Sence orada nasıl bir çözüm olmalı?
Yani şöyle, Kerem tabii ki sol kanattayken çok daha verimliydi. Geçen sene işte golleri, asistleri. Bu sene de iyi başladı ki sene başında da zaten Zaha hazır olmadığı için çoğu zaman Kerem'i solda izliyorduk. Ortaya geçtikten sonra biraz daha ister istemez bir alışma sürecine ihtiyaç duyuyor. Yani bugüne kadar yaptığı şeylerden daha farklı beklentiler var saha içinde. Bir kere sol kanatta oynarken işte çizgiye basıyor ya da biraz daha içeri geliyordu ama bu kalabalığın içinde çok fazla kalmıyordu. Kerem ona göre kendini adapte ediyordu ve hızıyla, yetenekleriyle hızlıca kat edip direkt olarak da kaleye giden ya da son dönemde Icardi'ye çok fazla asist yapıyordu. Bu özelliklerini ön plana çıkarıyordu. Şimdi merkezde o kalabalığın içinde hem rakip orta sahalar hem stoperlerle çok yakın oynadığı için top aldığı zaman burada üretken olması çok kolay olmuyor. Yani en azından eski alışkanlıkları kadar kolay değil. Ha ben yine de Kerem'in çok verimli olduğunu düşünüyorum. Yani golleri kaçırıyor evet ki normalde Kerem, hep söylüyorum, bence bitiriciliği çok çok daha iyi bir oyuncu ama şu andaki durumda da yani Kerem'in o isteği, arzusu Galatasaray'a çok şey katıyor. Hala pozisyona girebilme konusunda o Kerem'in hareketliliği, Kerem'in istekliliği, topla bazen sonuç vermese, bazen top kaybıyla da sonuçlansa devamlı denemesi, zorlaması çok büyük katkı sağlıyor. Biraz bence Kerem de artık mental olarak bu durumdan etkilendi. Yani üst üste kritik anlarda bu kaçırılan goller, işte Kopenhag maçıyla başladı aslında bu süreç. Kopenhag maçında da net pozisyonlar vardı, olmadı. İşte Manchester deplasmanında telafi etti, golünü attı ama sonrasında yine hem Bayern Münih'le içeride oynanan maç hem lig maçları üst üste çok pozisyona girdi ve bizim alışık olduğumuz Kerem bunları aslında çok kolay sonuçlandırıyor. Ben biraz mental olarak hem yaşanan süreçten hem eleştirilerden biraz etkilendiğini düşünüyorum. Yani Kerem'in de biraz ekstra bir şey yapma isteğiyle yapabildiklerini de yapamadığını düşünüyorum. Yani toparlanacaktır. Bu 2 haftalık süreç milli ara Galatasaray adına bence iyi olacak. Bir Daha önceki milli arada da bunu konuşmuştuk. Yani hem fiziksel olarak toparlanmaya hem de bu kadar yoğun mental inişler çıkışlar çok kolay değil. İşte Manchester maçı deplasman, Bayern Münih'le iki tane maç oynuyorsunuz. Taraftarlar bile şöyle çok basit düşünmek lazım aslında. Taraftar olarak, futbol sever olarak biz evde Bayern Münih maçını izliyoruz. Mesela deplasmandaki maç son olarak. Çok büyük umutlanıyorsunuz, belli bir noktaya geliyor. Yani duygusal anlamda insanı çok etkileyebilecek bir maç. Futbolcular da insan neticede. Yani şöyle düşünelim. Bayern Münih işte çok önemli bir takım, yenilmez bir takım. Yani geçen hafta onlar da bu fikstürde devam ederken geçen hafta 3. lig takımına yenildiler kupada ki çok çok rotasyonlu bir kadroyla da çıkmamışlardı. Yani yenilgi her zaman futbolun içinde var da Galatasaray adına özellikle bu mental olarak biraz oyuncuların da kafayı toplaması adına bu 2 haftalık süreç bence iyi olacak.